Kim dur diyecek derseniz çok net bir şekilde Türkiye İsrail'i eleştiren, İsrail'in bölgedeki yayılmacılığını eleştiren cümleler kuruyor. Amerika'nın politikasını, bu yayılmacılığı meşrulaştıran politikalarını eleştiriyor. Şimdi İsrail'in aslında kuruluşundan itibaren, 1948'den itibaren Orta Doğu'ya bir kaos getirdiğini biliyoruz biz.
Hı hı.
Hatırlayacaksınız, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'da kurulan düzen bir düzen olamadı aslında. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra postkolonyal dönemde de İsrail'in kurulmasıyla başlayan dönem, o da bölgeye huzur getirmedi. Önce seküler Arap milliyetçilikleri, bir dönem panarabizm, bir dönem İslamcılık, bütün bunların hepsi aslında o İsrail'in bölgenin kalbine sokulmuş olmasıyla başladı.
Evet.
Bunun sonuçları olarak ortaya çıktı. Fakat özellikle 11 Eylül'den sonra, yani o Arap-İsrail savaşları tabii çok önemli ama en son 11 Eylül'den sonra her gelişme İsrail'in yayılmacılığını meşrulaştıran ve onun eline oynayan sonuçlar üretti.
Hı hı hı.
Mesela ne gibi? Birinci mesele İsrail'e karşı koyacak olan ülkelerin parçalanması, zayıflaması ya da parçalanması süreciydi. Hatırlayalım, 11 Eylül'den sonra Irak sebepsiz bir şekilde işgal edildi.
Evet.
Önemli bir ülke olarak Irak çökertilmiş oldu. Sonra Arap Baharı geldi. Arap Baharı da eğer demokratik bir dalga getirseydi en fazla İsrail'i sıkıştıracaktı aslında. Bir de statükocu Arap rejimlerini. Niye? Çünkü halkların tercihleri Filistin'den yana ve Kudüs'ten yana olacaktı. Mısır'da Sisi'nin yaptığını yapamayacaktı bir demokratik, yani evet Mürsi rejimi, Mürsi orada olsaydı.
Evet. Aklımıza direkt o geliyor. Mursi'nin
Şimdi aynı şey diğer Arap ülkeleri için de düşünün. Yine Arap isyanlarından sonra Suriye çökertildi. Suriye İç Savaşı ile Suriye çökertildi. Bu da İsrail'in eline oynadı. Şimdi İran baskılanıyor. Bu da İsrail'in eline oynayacak olan bir hamle. Ve bölgede kaos olsun.
Suriye meselesi hocam.
İsrail'in bu yayılmacılığını kimse sorgulamasın. Amerika bir dönem, diyelim Obama en azından bir dönem bastırdı. Fakat Netanyahu onu takmadı. Gitti senatoda şov yaptı.
Ona rağmen değil mi?
Obama'ya karşı.
Başkana rağmen yani.
Evet, başkana rağmen gitti orada şov yaptı. Son dönemde Netanyahu'nun bu kadar uzun süre iktidarda kalıyor olması İsrail'in yayılmacılığını ve cüretini de arttırdı. En son Trump'ın tanıdığı alanla beraber, şimdi en son yüzyılın anlaşması diyorlar ama öyle şeyler oldu ki Kudüs'ün başkenti ilan edilmesi,
Evet. Golan Tepelerinin
Büyükelçiliğin evet oraya çekilmesi, Golan Tepelerinin İsrail'e ait olduğunu kabul edilmesi Amerika tarafından. Şimdi yüzyılın anlaşması diye bir proje getiriyorlar. Ortada Filistin devleti diye bir şey kalmıyor. Yani bir tür böyle bir belediye gibi bir şey yani ortaya çıkacak olan, böyle bir de köprülerle bağlanmaya çalışılan,
hı hı.
işte Sina Çölü'nde bir yer verecekler. Gazze Bir şekilde korunacak ama Batı Şeria olmayacak falan. Bunlar Ürdün'e bağlanacak vesaire. Tam içerik ortaya koyulmadı ama söylenen şeyler aslında iki devletli çözüm denilen şeyin tümüyle ortadan kaldırılması.
Evet.
İsrail'in yayılmacılığının kabul edilmesi, bunun bölgeye yeni kaoslar getireceği çok açık.
Hı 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 hı.
Ama bu dayatılıyor. Bölgeye dayatılıyor. Buna karşı tek doğru düzgün ses çıkaran Türkiye.
Evet.
Türkiye eğer bu sesi çıkarmasa bugün İsrail'le aynı hatta İran'a karşı çıkıyoruz diye aynı hatta buluşan Suudi Arabistan, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkeler de aslında Filistin meselesini, Kudüs meselesini satmış durumdalar. Bu da işin çok dramatik tarafı.
Evet. En büyük mesele de o değil mi hocam zaten yani?
Bir dönem İsrail Arapların dışında kendine müttefik arardı. Şimdi Arap rejimleri kendisine en fazla müttefik buluyor.
Evet.
Bu çok ilginç bir konudur.